Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle dil çalışması yapacağız. Evet, konumuz son ses değiştirme. Evet, burada görüyoruz. Bir ne var? Hangi hayvan çocuklar? Yılan. Evet. Bir yılanımız var. Bu hangi hayvan? Bu arı. Evet çocuklar, arı. Ve buraya sizin için bir şelale çizdim. Şelalemiz var. Evet. Yılanlar nasıl ses çıkarıyor çocuklar? Nasıl ses çıkarıyordu? Hadi hep beraber yılan gibi ses çıkaralım mı? Yılanlar nasıl ses çıkarıyormuş çocuklar? Yılanlar. Peki arılar nasıl ses çıkarıyordu? Hadi hep beraber arı gibi ses çıkaralım. Zzz. Zzz. Arılar. Zzz. Peki şelalelerden nasıl ses geliyordu çocuklar? Hadi hep beraber şelaleler gibi. Şşş. Şşş. Evet. Gördüğünüz gibi yılan, arı ve şelalelerin seslerini hep birlikte çıkarttık. Peki çocuklar, hece oluşturacağız ve bu hecenin sonuna bu sesleri yerleştireceğiz çocuklar. Şimdi hecemiz K olsun. K. Buraya ne koymamız lazım? Bu boşluk olan yere. K. K. Kas. Hadi hep beraber söyleyelim. Kas. Evet. Yılan gibi S sesi çıkarttık. Sonra da hecemiz K. K hecesi. K hecesinin yanına S'yi koyduk. Kas. Kas. Peki arımızın sesi olan Z sesinin koyalım. Kaz. Kaz. Hadi hep beraber söyleyelim. Kaz. Şimdi şelalemizin çıkarttığı ses neydi? Şşş. Şşş. Ne diyelim şimdi? Okuyalım hep birlikte. Kaş. Kaş. Evet, bunu çeşitlendirebiliriz. Mesela kaş yazdık. Şimdi K yazdık. Onun yerine başka bir kelime daha yazalım. Ne yazalım? Hece yazalım. Ya. Ya. Ne koyalım buraya?
Yas, yas, yaz, yaş. Hadi siz de hep birlikte. Yas, yaz, yaş. Bunu çeşitlendirebilirsiniz çocuklar. Evet çocuklar. Şimdi de bir tombala oynayacağız sizinle birlikte. Son ses değiştirme ile ilgili bir tombala hazırlayacağız. Burada fil var, bilek, koç, kaz, diş, muz, nal, ay. Evet, bunları görüyoruz. Şimdi buraya çocuklar görüyoruz değil mi? Burada diş yerine son sesini değiştirmiş ne olmuş? Evet, dil olmuş değil mi çocuklar? Diş, dil olmuş. Şimdi burada bazı kelimelerimiz var. Bunları sizlerle birlikte keseceğiz. Evet. Şimdi bunları kestik çocuklar. Ve karıştırıyoruz, karıştırıyoruz, karıştırıyoruz. Evet. Ne olabilir? Şimdi fil kelimesinin son sesini değiştirdiğimizde ne olabilir? Bir düşünün bakalım. Bunlardan dil, kaş, mum, kol, at, fiş, Nar. Şöyle nar, bilet. Şöyle göstereyim çocuklar. Şimdi buradan hadi hep beraber eşleştirelim mi? Ne gelsin? Fil. Sonu ne olsun? Nar, bilet, kol, fiş, at, dil, kaş, mum. Evet. Fil, fiş. Fil, fiş. Fişi aldık. Filin altına koyduk çocuklar. Evet, bu kutucuğa şimdi bilek, bilek, at, dil, kaş, mum, nar, bilet, kol. Hangisi olur? Evet çocuklar, bilet olur. Bilek. Bunun altındaki kutucuğa da bileti koyduk. Bilek, bilet. Bilek, bilet. Şimdi burada ne var? Bir koç var değil mi? Koç. Koç. Bakalım hangisi olur? Koç, at, dil, kaş, mum, nar, kol. Hangisi olur? Evet. Koç. Ç harfi sallandı, sallandı, hop düştü ve yerine L harfi. Evet. Kol olmuş oldu. Koç, kol. Koç, kol. Burada bir kaz var. Evet çocuklar. Kaz. Kaz sesimizde şimdi kaz, at, dil, kaş, nar, mum. Hangisi olur? Evet çocuklar. Kaş, kaş, kaz. Kaş, kaz. Evet, kaşı da aldık. Kazın altındaki kutucuğa yerleştirdik. Burada zaten gösteriyor. Ne diyor burada? Diş, dil. Evet, dil. Bu kutucuğa da dili yerleştirdik. Bu nedir? Muz. Muz, at, nar, mum. Hangisi gelmeli?
Evet çocuklar. Muz, mum. Muz, mum. Son sesimizi değiştirdik. Son sesimiz, son harfimizi değiştirdik. Mum olmuş oldu. Peki burada ne var? Nal var. Evet. Nal, at, nar. Hangisi olur? Evet. Nal, nar. Evet. Nar. Kutucuğa da bunu yerleştirdik. Burada ne var? Bir ay var değil mi çocuklar? Ay. Sonu değiştirelim. Ay, at. Ay, at. Bu şekilde. Siz bunu evde çeşitlendirebilirsiniz çocuklar. Ailenizle birlikte eğlenceli bir tombala oyunu oynayabilirsiniz bu şekilde. Bugünkü videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.